Arkadaşlar hepinize merhaba. Yine bir nasıl yapılır videosuyla daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu Google Chrome'da gizli sekme, gizli pencere nasıl açılır buna bakacağız. Ee, nasıl açıldığını anlatmadan önce şunu e, belirtmek istiyorum ki e, bazı arkadaşların kafasında hala bununla ilgili bir takım sorular var. E, bu gizli sekme ne işe yarıyor? E, gizli sekme aslında şudur. Biz herhangi bir şekilde tarayıcıyı açıp herhangi bir siteye girdiğimizde e, tarayıcı daha sonra bu sitelere daha hızlı ulaşmak için bu sitelerin kayıtlarını tutar. E, gizli sekme açtığınızda ise e, girdiğiniz hiçbir site, e, girdiğiniz herhangi bir sitede yazdığınız hiçbir parola kesinlikle kaydedilmez. Böylelikle e, daha sonra ikinci ya da üçüncü şahıslar tarafından bilgisayarınızdan hangi sitelere girildiğini öğrenmek istenildiğinde bu tarz verilere ulaşamayacaklardır. E, artık genellikle gizli sekmeler e, insanların özel hayatlarını, işte internet üzerindeki e, gizliliklerini korumak için yaygınlaştı. Şu anda Google Chrome, e, Mozilla Firefox ve öyle zannediyorum Internet Explorer'da dahil hepsinin gizli sekme yani gizli modları var. E, rahat bir şekilde, yani arkanızda iz bırakmadan e, sitelerde dolaşabiliyorsunuz. Çok uzatmadan hemen nasıl yapılacağına geçelim. E, şu anda görmüş olduğunuz Windows sekiz nokta bir masaüstü ekranı. Buradan ben Google Chrome tarayıcısına tıklıyorum. Benim ana sayfam geldi. Şu anda açılan oturum e, standart bir Google Chrome oturumu. Standart bir tarayıcı. Burada e, şurada adres çubuğuna yazdığım her site kesinlikle kaydediliyor. Peki ben bunu e, gizli sekmeye nasıl geçiririm? Hemen adres çubuğunun sağ tarafında bulunan üç tırnak işareti, artık alıştık. Oraya tıkladığımızda zaten yeni gizli pencere diyor. Yeni gizli pencere dediğiniz anda e, yeni bir gizli pencere açıldı ve gizli moda geçtiniz. E, şuradaki şu işte casus mu dersiniz ne dersiniz, bu amca gözüktüğü zaman girdiğiniz hiçbir site kaydedilmiyor demektir arkadaşlar. Rahatlıkla internette surf yapabilirsiniz. Ayrıca unutmadan e, bu gizli sekmenin kısa yolu da klavyenizden kontrol Shift ve N tuşları. Bunu kullanarak da hızlı bir şekilde e, gizli sekme açabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa videonun altındaki yorum bölümünden e, sorabilirsiniz. Ayrıca yeni videolar için de abone olmayı unutmayın. Ben bu video için hepinize teşekkür ederim.